Merhaba. Cennet'i çağırır mısınız?
Cennet evde yok. Ne diyeceksen bana de.
Nerede kızım?
Sana ne?
Mukaddes Hanım. Ben her defasında kendimi size izah etmekten sıkılmam. Anlatırım. Sabırla. Anlaşılan bugün de böyle olacak. Müsaade edin, içeri geçeyim. Lütfen.
Buyur.
Bak, ben kızıma sahip çıkacağım. Dünya karşımda dursa, tek başıma bile kalsam yine de vazgeçmem ondan.
Şu sözleri en baştan söyleseydin bugün bu durumda olunmazdı.
Haklısın. Çok ama çok haklısın. Benim bahanem yok. Sadece yaşadıklarım var. Yaşadığım acılar. Ya sana, sana bunları tüm samimiyetimle anlattım ben. Pişmanlığım yok mu? Öyle çok ki. Cennet olmadan geçen yirmi üç yılımın her gününe pişmanım ben. Hesabı sen yap artık.
Geç.
Mukaddes Hanım, çok defa ağır sözler söyledin bana. Hepsini de hak ettim. Tokat bile attın. Onu da hak ettim. Ama bu son söylediklerin, işte bu sözler çok ağrıma gitti benim.
Sen cenneti ölüme terk etmişsin.
Ya cenneti kurtarsaydım o zaman da bu sözleri söyleyecek miydin bana? Hı? Melisa içinde karşıma geçip der miydin sen nasıl bir annesin diye?
İnan bana. Başına gelmeden kimse anlayamaz beni. Allah kimseyi evladıyla, evlatlarıyla sınamasın. Ya bak karşındayım. Hala cennet için çırpınıyorum. Ya bunu gör bari. Ya sadece bunu gör. O benim kızım. Demin de dedim ya. Dünya dursa karşımda vazgeçmem ben ondan.
Bu defa sana inanayım mı?
İnan. Ne olur inan bana. Sahip çıkacağım kızıma. Şimdi söyle bana. Nerede cennet?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Karışmış değil mi?
Size bir şey soracağım. Bu faturalar niye hep başka şirketler adına?
Bizim birkaç şirket iç içe.
Ha iyi tamam ama bu faturalar inşaat malzemeleri için değil. Yani bu ürünleri burada zaten satamazsınız.
Sen onları bana bırak, ben hallederim.
Naylon fatura değil mi bunlar?
Seni ilgilendirmez.
Haklısınız, beni hiç ilgilendirmez. Size kolay gelsin.
Bir dakika ya, dur bir dur.
Çek elini! Al işini başına çal, şerefsiz.
Ha, cennet bu. Dur hemen. Cennet! Ne oldu sana? İyi misin sen?
İyiyim.
Ben de sana geliyordum. İşe başlamışsın.
Başlamadım işe falan.
Tamam, daha iyi. Hadi gel, seninle konuşacaklarımız var.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok ama.
Tamam, sen de dinlersin o zaman.
Ya İstemiyorum.
Arabaya bin dedim. Ya da peşinden gelirim. Bak bu da bir seçenek. Gittiğin her yerde çıkarım karşına. Yaparım biliyorsun.
Ya ama ben eve gitmek istiyorum.
Peki, tamam. Evde buluşuruz o zaman.
Ya ben seninle konuşmak istemiyorum ama.
Ben de pes etmiyorum ama.
Bundan sonra böyle mi olacak?
Hı hı. Evet, bundan sonra böyle olacak.
İyi tamam. Sadece beş dakika ama.
Tamam, anlaştık. Hadi gel.
Evet. Sizi dinliyorum.
Bak, ben mimarlık mesleğini ne kadar çok sevdiğini ve bu işte bir o kadar da başarılı olduğunu biliyorum.
Sanki o bile çok eskide kalmış gibi.
Aa, hayır değil tabii ki. Buraya sana bir iş teklifiyle geldim.
Ben o şirkete asla dönmem.
Hayır, şirkete dönmeyeceksin. Bağımsız çalışacaksınız.
Kiminle?
Melisa'yla. Bak, kimsesiz çocuklar için hem yurt, hem okul hem de böyle sosyal tesislerin bir arada olduğu büyük bir proje düşlüyorum.
Kimsesiz çocuklar için.
Evet. Yeni döneme yetiştirmek için elimizden geleni yapmak istiyoruz. Az önce iş teklifi dediğime bakma. Aslında ben senden yardım istiyorum.
Niye ben?
Çünkü... Çünkü bu işe gönlünü verebileceğini biliyorum. Bunu bir iş olarak görmeyeceğini biliyorum. Ayrıca yurtta kaldığın için o çocukların isteklerini, ihtiyaçlarını, hayallerini en iyi sen bilirsin.
Bir de sen.
Evet. Bir de ben. Ee, ne diyorsun? Var mısın? Bak benim için değil. Kendin için bile değil. O çocuklar için. Çünkü en iyisini hak ediyorlar. Ve eğer istersen sen onlara bunu verebilirsin.
Eğer benim bir yardımım dokunacağına inanıyorsanız olur. Tamam.
Tamam. Tamam. Yarın hemen başlıyoruz o zaman.